Arkadaşlar selamlar, merhabalar. Herkese iyi geceler dilerim. Şu an çok keyifliyim açıkçası. Galatasaray maçı bitti. Molde karşısında <laughs> bir sıfır kazandık. O yüzden çok mutluyum. Geldim şimdi de blackjack oynamaya dostlar. Sıramızı bekliyoruz, bakalım nasıl bir el olacak. İzleyelim, görelim. İyi ki bakın girmemişiz. Yerde as var. Kasada blackjack olabilir. Bakalım herkes sigorta yapacaklar mı? Evet, bir tek burası yaptı sigortayı. Bakalım var mı? Evet, blackjack. Şimdi giriyoruz arkadaşlar. Ruslara, Rusça Blackjack'e geldik bu arada. Kurpiyer'den de anlayacağınız üzere dostlar. Şöyle atalım. Ufaktan da yanla bir başlayalım, görelim bakalım arkadaşlar. Bu arada free spin çekilişlerimizi unutmayın. Bunun için yapmanız gerekenler: Instagram'da bizi takip edin. Slot Baba yazın arkadaşlar. Videoları beğenin, bol bol yorum yapın. Zaten hani birazcık ön plana çıkarın bizi dostlar. Aynı şekilde Telegram grubumuz var. Oraya katılmayı unutmayın. Evet, on altı ilginç oldu. Hmm. Hadi isteyelim dostlar. Belki biri beş çekeriz ha, belli mi olur? Bize mi gülüyorsun lan? Evet, çok geldi. Fazla geldi. Maalesef. O sekiz buna gelseymiş iyiymiş bakın. Ya burası zaten kazanacak, bu el kasanın gibi duruyor bakalım. Evet. Her türlü kasanınmış zaten. Herkes patladı. Devam ediyoruz dostlar. Devam ediyoruz. Bakalım Ruslardan parayı alabilecek miyiz? Yanları da unutmayalım. Çok sakin duruyor. Bu bakışlar beni birazcık kıllandırıyordu. Bakın. Bok kazanırsınız parayı der gibi arkadaşlar. Ne kadar rahat, profesyonel, görüyor musunuz? Babayı alırsınız diyor sanki içinden. Kendine bir öyle bir özgüveni var. Umarım yanıltırız onu. on yedi iyidir. on yedi iyidir dostlar. Kalıyoruz bu sefer. Bakalım Galatasaray'dan sonra biz de kazanacak mıyız arkadaşlar burada? Ya adam ne yapmış buraya? Telefon numarasını mı yazmış? Ne yapmış? <laughs> Bak. Vay arkadaş. Ne modeller var, ne modeller var. Bakar mısınız? Double yaptı fakat istediği kart gelmedi galiba buraya. Bir onlu bekledi ama olmadı arkadaşlar. Bir on yedi ile diyecektim, bunu patlatır ve evet kazanamıyoruz. Berabere kaldık. Herkes patladı. İlginç. İlginç bir akşam dostlar, bakalım. Amaç bunlardan parayı almak. Ruslardan parayı ülkemize getirmek istiyoruz şu an. Tek amacımız o.
Kurpiyer'deki rahatlık da bizi öldürecek bu arada. Bakın ne kadar rahat ya. Sanki olacakların önceden farkında gibi arkadaşlar. Resmen öyle bir hava var. Ama vereceğin kartın, senin elinin ayarını ben. Bak gene büyük açtın. Gene bize on dört falan verirsin. Al işte. Sikim Sonic şeyler geliyor dostlar. Hoşlanmıyorum böyle bu tarz on üçlerden on dörtlerden hoşlanmıyorum. Yerde de büyük varsa hele ki. Çeksek de böyle patlıyoruz. Evet. Üst üste kaybediyoruz arkadaşlar. Bir türlü kazanamadık. En kötü berabere kalıyoruz. Bugün iyi gitmiyor yani. Bakın dört dakika oldu. dört dakikadır oyunumuz iyi gitmiyor. Buradan bir şeyler çıkaramadık. Çok ilginç. Bakın bir bir herkes patlıyor geldiğimden beri. Bu masa uğursuz geldi. Bu kurpiyer bize uğursuz geldi dostlar. Bakışlarında meymenet yok zaten. Bakar mısınız? Bakar mısınız şu bakışa? Gözler kalbin aynasıdır arkadaşlar. Gözler yalan söylemez. Bakar mısınız? Nah kazanırsınız diyor bu gece burada. Bak adam çekiyor çekiyor gelen kartlara bak. Bak bir tane daha çekecek, patlayacak mı bakalım. Bir daha çeker muhtemelen. Vay arkadaş. Günün şanslısı sensin dostum valla. Bizlerde bak adama on bekledi, gelen karta bak. Olmuyor yani. yirmi mi yapacaksın yoksa bu sefer de he? Vay arkadaş patlamıyor da. Çok enteresan. Devam bakalım. Bakalım bu gudubetlik cenabetlik sona erecek mi arkadaşlar? Bir türlü istediğimiz olmadı şu ana kadar. Bir türlü olmadı. Bakalım. Olmaz olasıca. Senden o parayı almak istiyorum yeter. Yeter artık. Haydi bakalım iyi bir kart ver be. Heh, şöyle büyük ver ya bir kere de. Bir kere de büyük açma. Bak gene gitti büyük açtı ya. Gene büyük açtı ya. Şimdi seviniyorum yirmi yaptım diye. Fakat gidip burada yani büyük bir kart açarsın şimdi bizi üzersin sen gene ya. Sana güvenmiyorum. Kurpiyer. Adını da göremiyorum ben de arkadaşlar. Ezugi sağlayıcısında chat gözükmüyor bende. Bilmiyorum sizde de böyle problem var mı? Ben de böyle yani. Bakın görüyor musunuz? Millet nasıl çatır çatır patlıyor. Evet bu gitti. on dokuz gider. on yedi gider. Bu çekerse bu da gider muhtemelen. Evet. Bu da gitti arkadaşlar. Bir tek ya biz berabere kalırız Bakalım izleyelim. Görüyor musunuz bunu bile? Pes ulan. Pes, Allah kahretsin seni. Allah kahretsin seni, herkes kaybetti. Arkadaşlar ne diyorsunuz bu duruma? Ne diyorsunuz? Ne kadar cenabet bir oyun. Fakat delikanlılığımızı bozmuyoruz. Sizler için video açtım. altı dakikada bu videoyu sonlandırmak istemediğim için devam ediyorum. Yorumlara yazın dostlar. Ne düşünüyorsunuz? Bu bakışlara bak bak. Bakışlara bak. Sinsirella. Allah kahretsin seni. Hadi ulan bari bir blackjack ver artık bize. Onu da vermezsin ya sen. Bak biliyorum ben, onu da vermezsin. yirmi açıyoruz, buna bile sevinemiyoruz arkadaşlar. Yaptığımız yirmiye bile, çünkü bu sefer gidiyor yirmi bir açıyor. Bakalım aynısı mı olacak? Aynısı olursa aklıma gelen bütün küfürleri edip çıkacağım dostlar. Dakika zaten sekiz dakika oldu ortalama. Bütün küfürleri edip aklıma çıkarım. Burada da yani gider yirmi bir yaparsa. Şaka gibi geldim geleli yani kazanan da görmedim ya. on üç yirmi bir yapmazsın değil mi? Yapma bir zahmet. Heh artık. Hayret diyorum dostlar. Hayret, hayret, hayret. Bakın o da şaşırdı ulan diyor. Harçlık olsun size diyor bak. Bu diyor benden diyor size harçlık olsun diyor bu da. Pes diyorum vallahi, ne diyeyim arkadaşlar ya. Pes. Bakar mısın bakışa? Bu bakıştı. Şöyle bir bakış görürseniz masadan kaçın dostlar. Benden size tavsiye. Bu tecrübe olsun size. Hadi bakalım son el. Umarım son elin hatırına kazanarak çıkarız. Hadi bakalım blackjack mi geliyor yoksa? Blackjack mi geliyor yoksa? Evet. Oh, derin bir nefes alıyoruz. Derin bir nefes alıyoruz arkadaşlar. Fazla uzatmayacağım, bu elden sonra çıkacağım. Gördünüz yani olanları siz gördünüz. Fazla diyecek bir şeyim yok. Bakın burada bile avantajlı yalnız, görüyor musunuz? Burada bile yer ne kadar avantajlı. Hepsi patlayacak sanırım. Belki de blackjack yapacak. Biz de berabere kalacağız. Kazanamayacağız dostlar. Oh yani. Her şeyi bekliyoruz. Evet nihayet. Evet bin beş yüz T L'yi de alıyoruz. Ben artık uzatmıyorum arkadaşlar. Siz kendiniz gördünüz, izlediniz. Ben çıkıyorum artık, şansımı zorlamak istemiyorum. Oh, derin bir nefes alıyoruz. Aynı Galatasaray maçında olduğu gibi. Sizlere iyi geceler dilerim dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.